E-ticaret satıcıları grubumuzda en çok konuşulan konulardan bir tanesi de fiyat kırma olayı. Şimdi sizlere bunu anlatacağım. En çok etkileşim alan bir tane postu açıyorum. Bu şekilde etkileşim alan aslında çokça paylaşım var. Bir tanesi üzerine ilerleyelim. İşte sürekli maliyetlerin arttığı piyasada sürekli fiyat kıranları anlamıyorum demiş bir arkadaş. 350 TL'den zaten çok güzel satan bir ürünümüz vardı. Rekabetten 220 TL'ye düştü. Bu şekilde devam etmiş. Buradaki olay aslında buy box. Yani insanlar ürünlere giriyorlar ve fiyat kırarak ilerliyorlar. Aynı listede satan satıcılar birbirleriyle rekabet ediyorlar. Buy box'ın mantığı bu şekilde. Ama size tavsiyem, yani arbitraj yapıyorsanız ve işte aynı ürünleri satıyorsanız burada önemli olan zaten ürünleri ucuza alabilmek. Yani ürünü ucuza alabilen kazanabiliyor bu durumda. Fiyat aşağıda durduğu için fiyatı en düşük verebilen ve en uygun mağaza puanına sahip olana buy box gidiyor. O yüzden mağaza puanınızı kuvvetlendirmek çok önemli ve fiyatı uyguna verebilmek önemli. Ama rakiplerinizle bu şekilde rekabet etmemeniz en mantıklısı. Çünkü burada kazanan müşteriler oluyor. Siz işte 300 TL'den ciddi kar ederek ürün satarken işte bir anda birisi geliyor 270 TL yazıyor. Bir başkası geliyor 250 TL yazıyor. Bir başkası geliyor 220 TL yazıyor. Yani bu şekilde ilerlendiği zaman yavaş yavaş fiyatlar düştükçe aslında bu bir açgözlünün bir göstergesi. Çünkü hepsini ben kazanayım dediği için aslında o satıcı 220 TL yazıyor ve diğerleri hiç kazanmasın diyor. Burada bizim Amazon'da uyguladığımız bir taktik var. Yani Amazon'da satıcılar yine bu şekilde buy box'ta ürünler satarlar. Burada en düşük fiyatı veren de aynı fiyat verilir. Yani Amazon satıcılar arasında böyle bir anlaşma var gibi hareket edilir. Bence Türkiye'de de bu olması lazım. Yani fiyat kırdığınızda herkesin kaybettiğini satıcılar yavaş yavaş anlamaya başlıyor. Fiyatları aynı seviyeye getirmek lazım. Bir satıcı o listede 300 TL'den satıyorsa yeni giren satıcılar da 300 TL'den satması lazım. Herkes 300 TL'den satarsa mağaza puanı en iyi olanlar arasında Buybox'ı dönüşüm olarak platformlar verecektir. O yüzden en düşük fiyatı veren de aynı fiyat yapmaya çalışın. Rakiplerinizle bu şekilde fiyat kırarak ilerlemeyin. Siz 1 TL kırarsanız rakibiniz de 1 TL kırar. Hatta bu konuyla alakalı yazılımlar da var. Yani rakipler 1 TL kırdıkça işte siz de 1 TL 2 TL kırarak şekilde fiyat düzenlemesi yapılabiliyor yazılımlarla. Bu şekilde çok fazla uğraşmayın. Dediğim gibi fiyatları rakiplerinizle aynı yapacak şekilde ilerleyin. Kimseyle bu şekilde rekabet yapmayın. Rekabet yaparsanız ürün ölmüş oluyor bir süre sonra. Kimse satış yapamaz oluyor. Hatta zararına satan birçok satıcı bulunuyor. O yüzden bundan kaçınmak lazım. Bu aynı listede satış yaptığınız durumda geçerli. Tabii ki benim çokça tavsiye ettiğim şey zaten private label yapmanız. Yani kendi markanızı, kendi listelerinizi oluşturmanız. Kendi listeniz olduğu için Buy box olmayacak. Yani buy box sadece sizde olacak. O yüzden diğer satıcılar listenize giremeyecek. Marka tescilini de tabii ki almanız lazım. Bu durumda siz tek satıcı olarak aynı listede satış yapıyor olacaksınız. O yüzden bir listede kendi listeniz olduğu için bu listede başka satıcılar giremeyeceği için fiyatı siz belirlersiniz. Daha fazla karlı satışlar ancak bu şekilde yapabilirsiniz. O yüzden private label yapmayı size tavsiye ediyorum. Bunun gibi birçok post zaten bizim karşımıza geliyor. E-ticaretteki en büyük problemlerden bir tanesi de bu fiyat kırma olayı. Bu fiyat kırma olayını işte bu şekilde çözebilirsiniz. Görüşmek üzere.